Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bu çalışmamızda paralel kırpıcı devrelerin nasıl çalıştığını öğreneceğiz. İşte MATLAB simülasyonlarını yapacağız. Şimdi paralel kırpıcı devreler arkadaşlar, giriş diyotun çıkışa paralel bir şekilde bağlandığı kırpıcı devrelerdir aslında. Burada görmüş olduğumuz gibi giriş genliğimiz var, direncimiz var, diyotumuz var ve burada bir gerilim kaynağımız var ve çıkışımız burada gördüğünüz gibi diyotun üzerinden alınıyor. Giriş sinyali burada sinüzoidal olarak verilmiş on volt, eksi on volt genliklerinde, tepeden tepeye genliği de yirmi volt olarak verilmiş ve çıkışta bir gerilim alacağız. Burada diyotun iletimde olup olmamasına bağlı olarak çıkışta bir genlik ölçeceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar, diyot elemanımız şöyle çizeyim ben. Ee, diyot elemanımız iki tane ucu olan, işte anodu ve katodu olan bir devre, katot olan devre elemanı. İşte anot arkadaşlar artı eksi V D genlik geldiğinde üzerinden şöyle I D akımı aka, akan bir devre. Tamam. Yani bir eleman daha doğrusu, özür dilerim. Şimdi karakteristiğine bakarsak V D genliği ve buradan da I D akımı, I D ekseni. Şimdi V D pozitif olduğunda I D'den şu şekilde akım akıyor. V D negatif olursa üzerinde gerilim oluyor ama akım akmıyor. Şimdi ben burada arkadaşlar burada artı şurada bakın artı şey ek, artı eksi V D genliği ve şu şekilde de bir I D akımının aktığını farz ediyorum. Tamam. Burada giriş genliğimiz artı eksi V I genliği uygulanmış ve şöyle bir çevre alıyorum. Şimdi çevre aldığım zaman arkadaşlar çevreyi şu sağ tarafa yazacağım. Eksi şey bu gerilim kaynağının üç voltluk gerilim kaynağının pozitif ucundan girdiği için artı üç volt. Ondan sonra artı V D. Sonra artı direnç üzerinden geçen akım I D çarpı R D, R çarpı I akımı. Sonra artı V I artı V I genliği. Gerilim düşümlerini toplayınca çıkışa artı da sıfır. Yani Kirchhoff'un e, gerilim kanunu, gerilim düşümleri toplamını gerilim düşümlerinin toplamı sıfıra eşittir. Burada baktığımız zaman V D'nin tam şu nokta, yani şu nokta için analiz yapacaksak tam V D'nin sıfır, I D'nin de sıfır olduğu durumda. Yani bu ikisinin sıfır olduğu durumda V I genliği arkadaşlar eksi üç volt oluyor. Yani benim bu diyotun eksi üç volt giriş genliğine bağlı olarak akım iletmesi ya da iletmemesi durumu söz konusu. Şimdi mesela ben burada eksi üç volttan daha yüksek bir genlik verirsem ne olur arkadaşlar? Şu noktada benim eksi üç voltum var zaten. Burada ben eğer akımın hiç akmadığı anda mesela beş voltluk bir genlik verirsem, yani V I genliği pozitif bir genlik olursa ters yönlü bakın şurada eksi üç volt, burada beş volt. Polarma eksi sekiz volt. Hiç akım akmaz. Yani diyot devre açık olur. De, diyot açık devre olur. Yani V I genliği bakın V I genliği büyükse şöyle büyüğü daha güzel yapayım. Eksi üç volttan bu devremizde diyodumuz açık devre olacak. Yani diyodumuz arkada devremiz şöyle diyodumuz açık devre olacak. Şurada şuradan da artı eksi ve output alacağız. Burada eksi artı da üç volt olacak. Şimdi burada ben artı eksi V I genliğini uyguladığımda, şimdi ben V I üç volttan daha doğrusu eksi üç volttan daha yüksek uyguladığımda burada hiçbir yük olmadığına göre R L, R'den de hiç akım akmadığı durumda V I genliği direkt V output'a eşit olacak arkadaşlar. Yani giriş genliğim şurada eksi üç volttan daha yüksek olduğunda çıkış genliğine eşit olacak. Peki V I genliği eksi üç volttan daha düşük olursa ne olur? V I genliğimiz eksi üç volttan daha düşük olduğunda diyotumuz açık devre olacak. Çünkü neden? Mesela şuradaki genlik arkadaşlar mesela verelim. Hiç akımın akmadığı anda. Burada mesela eksi on volt verdim ben. Hiç akım akmıyor, tamam mı? Eksi on volt verdim. Şu noktada eksi on volt oldu. Eksi on volt olduğunda diyotun katodu eksi on volt. Anodu eksi üç volt. Eksi üç volt, eksi on volt, yani arada pozitif bir gerilim var. Yani yedi voltluk bir gerilim var. yedi voltluk pozitif bir gerilimde diyot ne olacak? Üzerinden sıfır gerilim olmasına rağmen akım akıtacak. Yani diyot kısa devre olacak. Bu durumda devremin arkadaşlar eş değeri nasıl olacak? Şöyle çizeyim. Diyodun kısa devre olduğu durum. Şurası kısa devre olduğu durum. Şurada eksi üç voltluk bir gerilim kaynağım var. Burası zaten en önemli noktası arkadaşlar. V output. Şurası eksi artı üç volt. Tamam. Sonra artı eksi V I genliği. Şimdi giriş genliği arkadaşlar eksi üç volttan daha düşük olduğunda ne olacak? Şu V output şu kaynak gerilimiyle paralel bir şekilde olacak. Artı eksi V output. Yani giriş genliğim, şey çıkış genliğim gerilim kaynağına paralel olacak. Dolayısıyla çıkışımda hep eksi üç volt göreceğim. Şimdi ben bunun çıkış genliğini şöyle çıkışını bir çizeyim. Şimdi İlk başta şurası benim geçiş genliğimde değil mi? Şurada hesaplamıştım. Eksi üç volt. Giriş genliği eksi üç volttan daha büyük olduğunda eşdeğer devrem bu. Dolayısıyla açık devre olduğu için giriş çıkışa eşit. Yani şurası bakın sıfır voltken çıkış da sıfır değil mi? Çık, giriş on voltken çıkış da on volt. Yani şu şekilde bir çıkış oluyor. Ondan sonra ta ki eksi üç volta gelene kadar. Eksi üç volt olduğunda şurası on volt. Pardon. Şurası V output genliği. Giriş genliği eksi üç volt olduğu anda şu diyot kısa devre olacağı için buradaki çıkış direkt eksi üç volt kaynak gerilim olacak. Ta ki şuradaki tekrardan eksi üç volta gelene kadar. Eksi üç voltta tekrardan diyot açık devre olacak. Eksi üç volttan sonra mesela eksi işte iki volt vereyim, eksi bir volt vereyim. Bu durumda diyot açık devre olacağı için giriş çıkışa eşit olacak ve şu şekilde bir genlik göreceğiz. Tamam mı? Bunun ben şimdi MATLAB Simulink ekseninde yap, uygulamasını gerçekleştirmiştim. Burada bakın giriş genliğimiz on volt tepeden tepeye yirmi volt elli hertz'de. Burada gerilim kaynağımız üç volt. Doğru yazdım değil mi? Bunu tam tersi olması gerekiyormuş. Bunu da ben ters çevireyim şöyle. Şöyle ters çevirdim. Ondan sonra diyotumuz arkadaşlar yukarı doğru yönlü. Direncimiz bakın iki kilo ohmluk. Ben bu devreyi bir çalıştırırsam bakayım şöyle, özür dilerim. Simulation çalıştırdım. Çalıştırdıktan sonra arkadaşlar çıkışta nasıl olacak? Şöyle e, kırmızı olan arkadaşlar giriş sinyalim, gördüğümüz gibi kırmızı olan giriş sinyalim, mavi olansa çıkış sinyalim. Mavi olan bakın girişle aynı eksende. Şöyle stilleri değiştirirsem daha güzel bir şekilde belli olacak. Stillerin de nasıl değiştirileceğini buradan görmüş olacağız bir yandan da. Kırmızıyı mesela ben çizik çizik yapayım. Kırmızı arkadaşlar bizim giriş sinyalimiz. Giriş sinyalimiz bakın çıkış sinyaliyle eksi üç volttan daha giriş sinyali eksi üç volttan daha yüksek olduğu için e, diyotumuz yalıtımda, ta ki eksi üç volta geldiği anda artık ne oluyor? Diyot iletime giriyor ve arkadaşlar çıkışımız eksi üç volta sabitleniyor. Sonra eksi üç volttan sonra tekrardan diyotumuz e, açık devre oluyor ve giriş çıkışa eşit olmuş oluyor bu devremizde. Şimdi bu böyle bir devremizde. Diğer devremize bakalım arkadaşlar. Diğer devremizde de diyotumuz tam tersi yönde aşağı doğru yönlendirilmiş. Bu durumda nasıl olacak? Yine ben burada hızlı bir şekilde giriş genliğimizi yazayım şöyle. Ondan sonra burada artı eksi V D genliğim. Buradan I D akımı aktığında bir geçiş genliği elde etmeye çalışıyorum. Şöyle çevre alıyorum. Çevre aldığım zaman arkadaşlar giriş Kirchhoff çevre yönü bu şekilde olduğu için eksi V I artı giriş, giriş genliği, yani çevrem giriş genliğinin eksi ucundan giriyor ve e, burada R çarpı üzerinden geçen akım I D akımı artı V D genliği artı üç volt arkadaşlar. Düzgün yazamadım. Sonra eşittir sıfır. Yani gerilim düşümlerini toplayıp sıfır eşittir. Sonra R şey I D akımımızın tam sıfır olduğu anda, V D'nin de tam sıfır olduğu anda V I genliğimiz arkadaşlar gördüğümüz gibi üç volt oluyor. Yani bu diyot arkadaşlar üç volt giriş genliği olduğunda, bu giriş genliği devremize uygulandığında çıkışımızdaki üç voltun da diyotun geçişi ya, geçiş yani hani ya iletime giriyor ya yalıtıma giriyor. Şimdi eksi şey üç volt olduğunda giriş genliği mesela diyotun burası anot ucu, burası katot ucu. Şimdi burası mesela on volt olduğunda burada hiç akım akmazsa şurası on volt, burası on volt. Ne olacak? Şu anodu on volt, katodu üç volt. Karakteristiğe bakarsak arkadaşlar, karakteristik e, pozitif bir karakteristik olduğunda akım akar değil mi? Yani diyotun kısa devre olur. Yani V I'm arkadaşlar, V I genliğim üç volttan daha büyük olduğunda devreden akım akacak. Bu durumda şöyle bir eşdeğer devre olacak. Şu şekilde daha düzgün çizeyim. Burası üç volt, artı ucu burası. Diyot kısa devre olacak ve çıkışta arkadaşlar bir V artı eksi V output genliği olacak. Burada artı eksi V I genliği. Yani giriş genliği arkadaşlar bakıyorum üç volttan daha büyük olduğunda diyot iletimde olacağı için çıkışım ne olacak arkadaşlar? Şurası kısa devre olacağı için bakın şurası kaynak gerilim olacak. Yani devrem V, V output eşittir üç volt olacak. Çünkü neden? Diyot kısa devre. Giriş genliğim arkadaşlar V I genliğim eğer üç volttan daha küçük olursa, yani mesela buradaki genlik sıfır volt olsun, özür dilerim. sıfır volt olsun. Tamam mı? Şurası sıfır volt olsun. Burası sıfır volt olsun. Anot sıfır volt, katot üç volt. Katottan anota tek yönlü akım geçişi olamaz. Çünkü diyot eğer anodu pozitifse akım akıtır. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumda da devrem açık devre olacak ve şu şekilde bir diyotumun eşdeğerine getirip yerine yapıştıracağım. Ve burada bakıyorum Artı eksi V output. Şurası artı eksi üç volt. Burası artı eksi V I genliği. Bakın ne oluyor? V I eşittir V output oluyor. Yani giriş genliği eksi üç volttan daha düşük olduğunda giriş çıkışa eşit oluyor. Şimdi ben bunu bu şey burada çizersem eğer şöyle giriş genliğim arkadaşlar, bakın şurası benim geçiş genliğimdi ya, üç volt. üç ilk başta ne? sıfır değil mi? sıfır. Yani buradan daha düşük. Dolayısıyla çıkışıma eşit. Giriş sıfır, çıkışa eşit. Paralel çünkü. V output eşittir V input. Değil mi? Bu buna eşit. Çünkü diyot açık devre. Giriş genliği üç volttan daha küçük. Dolayısıyla giriş sıfır. Sonra bir giriş bir volt oldu mesela. Yine üç volttan küçük. Yine çıkış bir volt. Giriş genliği tam üç volt oldu. Tam üç volt oldu. Giriş ile çıkış aynı. üç volttan daha büyük olduğunda bu eşdeğer devre işin içine girecek. Ve bakın tam üç voltta sonra artık çıkışım gel, giriş genliği üç volttan daha büyük olduğu için e, diyot iletimde olacak ve çıkışım hep üç volt olarak sabit olacak. Giriş genliği üç volttan daha düşük olduğu anda diyot yalıtımda olacak ve ben burayı çıkışta göreceğim. Yani bu şekilde sinyal arkadaşlar sadece şu kısımları kırpmış olacak. Bakalım bunun devresine nasıl olacak? Bunun devresi şöyle aşağı geleyim. Bakın arkadaşlar, bunun devresi nasılmış? Bunu burada bunu ters yazmışım. Ya bu D C gerilim kaynakları arkadaşlar sadece offset veriyor. Yani bunu ya üç voltu aşağı taşıyabilir, yukarıya taşıyabilir. Yani orada artık hani burada üç volt değil de eksi üç volt, beş volt değil de beş volt gibi hani o şekilde düşünebilirsiniz. Sadece o bizim arkadaşlar offset. Gördüğünüz gibi giriş genliğimiz on volt, tepeden tepeye yirmi volt, elli hertz. İşte direncimiz iki K. Buradan voltaj measurement'lar çıkışı ölçüyor. Şöyle simülasyonunu bir yapalım. Yaptığımız zaman arkadaşlar çıkışımız nasıl olacak? Burada çalışsın bakalım. Gördüğümüz gibi arkadaşlar şurada mavi olan, şey kırmızı olan çıkış, şey giriş, mavi olan da çıkış. Giriş genliği üç volttan daha düşük olduğunda giriş çıkışı eşit. Giriş genliği üç volttan daha büyük olduğunda şuradaki gerilim kaynağı kısa devre oluyor ya diyor. Giriş çıkış girişe eşit oluyor. Ama giriş genliği üç volttan daha düşük olduğunda diyot yalıtımda oluyor ve burada yalıtımda olduğu için de giriş genliği çıkışa eşit olmuş oluyor.
Bu şekilde arkadaşlar, şu bu değil pardon. Şu şekilde sinyali ikisini göstermiş olduk. Şöyle ben style yaparak mesela bir tanesini kesik yaparsam, mesela dört yapayım bunu da, daha böyle görünsün. Gerçi bunu değil de diğerini kesik yapsam daha iyiymiş. Pardon, girişi kesik yapayım. Şöyle, evet. Gördüğümüz gibi arkadaşlar kesikli olan giriş sinyalimiz, mavi işte olan da çıkış sinyalimiz. Bugün arkadaşlar paralel kırpıcı devrelerin nasıl çalıştığını öğrendik. Burada dediğim gibi giriş genliklerini, işte şuradaki genliklerin yönlerini değiştirerek e, farklı varyasyonlar yapabiliriz yani. Yani bu şekilde işte farklı yerlerden kırpabiliriz. Ha şu mesela bu giriş genliği burada bağlı olmuş olsaydı bu sefer offset'li bir şey olacaktı, tamam mı? Hani biraz daha böyle sağdan soldan offset'li olmuş olacaktı. Artık o kadarını da siz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Simülasyon yapamazsanız da işte simülasyon yaparsınız. Orada nasıl oluyor onu anlarsınız. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımı sunarım.